Gürkan şebekeyle çeksene abi.
Hadi Gürkan. Bunun videoda evet. Bir dakika bekleyin.
Hadi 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 hadi.
Video mu? Video mu?
Allah! Oo, birader!
Hadi en kötü günümüz böyle olsun.
En güzel günümüz bundan daha güzel olsun.
En kötü günümüz böyle olsun amına koyayım.
Bak fondip yapıyor bak. Ya salaksın oğlum bak sarhoş olacaksın.
Ulaş! Oğlum içmeyi bil şunu be. Kola içiyorsun.
Umurumda değil.
Allah!
Akşam hüzünleri evde bıraktım. Çünkü sarhoş oldum, elimde değil.
Yok mu lan su çarptı şöyle.
Sakladığım yerde bıraktım.
Yerde bıraktım. Ağzında.
Ağzında yarak tutsan umurumda değil.
Ya balık ölü ya.
Nereye evde bıraktım.
Balık arayacağım.
Of harbiden ya yiyecek.
Balık arasından amını yedi amına. Koy bakayım şuraya, orada kalsın.
Çekiyor mu? Susan'ı çekmesin.
Anasını sikeyim, çok kötü midem oturdu. O şey rakı.
Kanka ikimizi alıyor şöyle. Hadi bitirelim. Bitirelim.
Ulaş'ın içecek hali kalmadı.
<laughs> Bitirme.
Götü yemiyor göt.
Hadi kanka bitiriyoruz mu? Bitiriyoruz mu?
Götü yemiyor.
Dur geğireyim.
Zom olacak herif. Zom oldu zaten bu.
Geldi bir şeyler geldi. <laughs>
Allah.
Kusacak şimdi.
Aa, kusacak bu la.